Gedson Fernandes'in kariyerine bakınca insan sormadan edemiyor. Bu başarılı adam uğursuz mu? Ve şimdi Beşiktaş'tan da ayrılıyor. Gedson, Benfica'da oynarken lig şampiyonu Porto oldu. Yani Gedson varken Benfica şampiyon olamadı. Peki Gedson Benfica'dan ayrıldıktan sonra ne oldu? Benfica yıllar sonra tekrar şampiyon oldu. 2021'de Galatasaray'a kiralandı. O sezon şampiyon olan takım Beşiktaş oldu. Yani Gedson Galatasaray'dayken Galatasaray şampiyon olamadı. Sonra Galatasaray'dan ayrıldı ve bir sonraki sezon Galatasaray şampiyon oldu. 2022'de Rizespor'a kiralandı. Gedson varken takım küme düştü. Ama o gittikten sonra ne oldu? Rizespor 1. Lig şampiyonu olarak Süper Lig'e döndü. Son olarak Beşiktaş'a transfer oldu. Gedson Beşiktaş'ta oynarken şampiyon bu kez Galatasaray oldu. Ve şimdi 2025 yazında Beşiktaş'tan ayrılıyor. Bu tabloya bakan birçok taraftar aynı soruyu soruyor. Gedson'da bir şanssızlık mı var? Yoksa uğurlu bir ayrılık mı bu? Gittiği takım düşüyor ya da başarılı olamıyor. Ama ayrıldıktan sonra hepsi uçuşa geçiyor. Şimdi herkesin merak ettiği şey şu. Beşiktaş Gedson'dan sonra şampiyon mu olacak? Tesadüf mü? Yoksa bu modern futbolun açıklanamayan güzellerinden biri mi? Sence bu olaylar zinciri tesadüf mü? Gedson'ın kariyeri bir ters etki hikayesi mi? Düşüncelerini yorumlara yaz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Beşiktaş ne olacak sezon sonunda göreceğiz.